Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zahmetsizce çok kolay ve çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz borcamda poğaça tarifim var. Bu tarifimi daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten tek tek uğraşmadan zahmetsizce hazırlayabileceğiniz ve yapım aşaması gerçekten çok pratik olan harika bir poğaça tarifi. Sizleri bekletmeden isterseniz hemen borcamda poğaça tarifimin yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kabımın içerisine bir paket kuru maya, yani instant maya ve silme bir yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Daha sonra üzerine 2 su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Çırpıcım ile karıştırarak mayamın aktifleşmesini ve şekerimin erimesini sağlıyorum. Bu aşamaya kadar karıştırdıktan sonra içerisine küçük bir kase yoğurt, 2 adet yumurta akı ve 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Aynı şekilde malzemelerimi bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Yumurta sarılarımı da üzerine sürmek için ayırdım arkadaşlar. Ayırmış olduğum yumurta sarımın üzerini kapattım kurumaması için. Son olarak içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve unumu ilave etmeye başlıyorum. Unumu gördüğünüz gibi yavaş yavaş ilave edip çırpıcımla karıştırıyorum. Yoğurma kıvamına gelene kadar bu şekilde un ekleyip çırpıcıyla karıştırmaya devam ettim. Bu aşamadan sonra aynı şekilde unumu ilave ediyorum ve artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel ve özlü yoğurursanız o kadar güzel olacaktır. Bu tarifim için toplamda 7 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğunuz malzemeler ve unun kalitesine göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Hazırlamış olduğum hamurumun son aşamadaki kıvamı bu şekilde. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Bu aşamadan sonra hamurumun üzerine streç film ile kapatıyorum ve hamurumu yaklaşık 30-40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Üzerini streçle kapattıktan sonra temiz bir mendille de sarabilirsiniz. Mayalanma süresi kısalacaktır. Bu şekilde mayalandıktan sonra streç filmimi alıyorum ve hamurumun güzel bir şekilde havasını alıyorum. Bunu yapmamdaki amaç piştikten sonra maya kokmaması için. Güzelce yoğurduktan sonra altına pişirme kağıdı sermiş olduğum yuvarlak borcamın içerisine hamurumu alıyorum. Elimle bu şekilde hamurumu açıyorum.
Bu arada bu ölçülerle hazırladığımda borcamım biraz küçük geldi arkadaşlar. Sizler bu şekilde bu ölçülerle hazırlarsanız büyük bir tepsi kullanmanızı tavsiye ederim. Fakat bu şekilde bir borcamda hazırlayacaksanız süt miktarını 1 su bardağı kullanmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatıyorum ve 15 dakika tepsi mayasına bırakıyorum. Tepsi mayasını aldıktan sonra bir kaseyle yanıma sıvı yağını alıyorum ve elimi batırarak poğaçalarıma şekil veriyorum. Elimle bu şekilde dilimlere ayırarak şekil veriyorum arkadaşlar. Sizler daha küçük parçalar halinde de şekil verebilirsiniz. Şekil verme işlemim bittikten sonra küçük bir kase rendelemiş olduğum kaşar peynirinin içerisine küçük bir kase kadar da ince kıyılmış maydanozumu ekleyip karıştırdım. Daha sonra elimle şekil vermiş olduğum kısımlarına bu şekilde iç harcımı koyuyorum. İç harcı tamamen sizlerin tercihi. Sizler farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Veya hiçbir şey kullanmadan sade şekliyle yumurtasını sürüp pişirebilirsiniz. Fakat buna gerçekten maydanoz ve kaşar peyniri çok yakışıyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bütün kısımlarını doldurduktan sonra üzeri için ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra poğaçamın havasını söndürmeden fırçamla bu şekilde yavaşça sürüyorum. Çok bastırmadan sürelim arkadaşlar. Ben poğaçalarımın üzerine yumurtamı sürerken bu arada fırınımı çalıştırdım. Fırınımı 200 dereceye açtım ve ısınmasını bekliyorum. Fırınım ısınırken ben de yumurta sarımı sürdüm. Benim fırınımda çöreğim yaklaşık 40-45 dakika arası pişti. Herkesin fırını farklı olduğu için sizlere kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ederim. Yumurtalarımı sürdüm ve çöreğimi fırınıma attım. Çöreğim fırından çıktı ve üzerini temiz bir mendille kapatıp 5 dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi fosur fosur kabaran, içi pamuk gibi çok güzel bir poğaça oldu arkadaşlar. Poğaçamın bir dilimini bu şekilde alarak sizlere içini de göstermek istiyorum. Poğaçalarınızı sizler ılıtıp o şekilde servis edebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için çok ılımasını bekleyemedim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. İçerisi de çok güzel bir şekilde pişti. Dediğim gibi bu ölçülerle hazırladığınızda büyük boy bir tepsi kullanabilirsiniz.
Çöreğim bölerken sıcak olduğu için biraz zorlandım. Fakat gördüğünüz gibi içerisi de bu şekilde. Kesinlikle hamur kalmıyor ve çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Sizlere bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.